Bir zamanlar ormanın kenarındaki küçük bir evde yaşlı bir adam ve yaşlı bir kadın yaşardı. Hayatlarındaki her şeyi tartışıyordu, tek bir şey eksikti, yaşlı adam ve yaşlı kadının çocuğu yoktu. Bir keresinde yaşlı adam küçük bir adam şeklinde zencefilli ekmek pişirmek istedi. Yaşlı kadın ahıra baktı ve neredeyse hiç un kalmamıştı. Bir kase aldı, kutuyu ovaladı, dibine doğru süpürdü ve bir avuç iki avuç un topladı. Yaşlı kadın ekşi krema ile hamuru yoğurdu ve masanın üzerine bir zencefilli ekmeği yuvarlarken aldı ve küçük bir adam şeklinde yaptı, kolları, bacakları, başı olan. Ve fırına koyun. Bir süre sonra yaşlı kadın zencefilli ekmeğin pişirilip pişirilmediğini görmek için geldi, aldı ve soğuması için pencereye koydu. Zencefilli kurabiye adam soğudu, uzandı, uzandı ama aniden ayağa kalktı ve olabildiğince hızlı bir şekilde evden dışarı koştu, pencereden sıraya, banktan zemine, zeminden geçip kapılara, sundurmadan avluya, avludan kapıya, eşikten atladı, gittikçe uzağa. Yaşlı kadın kocasını aradı ve ikisi de peşinden koştu. Ama zencefilli kurabiyeyi yakalamak o kadar kolay değil. Şimdi köylülerin mahsullerini biçtikleri tarlaya çoktan ulaştı. Zencefilli kurabiye adam yanlarından geçerken onlara hem yaşlı kadından hem de yaşlı adamdan çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını bağırdı. Köylüler bunu duydu ve peşinden koştu. Ama ne kadar hızlı koşarlarsa koşsunlar ona yetişemediler. Bir zencefilli kurabiye adam, biçicilerin çimleri biçtiği tarlaya koştu. Geçerken onlara yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını haykırdı. Biçme makineleri bu kadar alay konusu olamazdı. Herkes zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Olabildiğince hızlı koşarlar, ancak yetişemezler. Ve küçük adama doğru inek yürüyor, ona yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden ve biçicilerden çoktan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. İnek sinirlendi ve zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Sadece o yetişemez. Ve onunla bir domuz buluşuyordu. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden ve inekten çoktan kaçtığını haykırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. Bir domuz çığlık attı ve peşinden koştu. Sadece yetişemedi, çok şişmandı.
Zencefilli kurabiye adam yol boyunca koşar ve onunla bir tavşan karşılaşır. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten ve domuzdan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Tavşan bunu duydu ve peşinden koştu. Küçük adama yetişemez, onu sadece tavşan gördü. Zencefilli kurabiye adam koşar ve onunla bir kurt karşılaşır, seni yerim, der. Ve küçük adam ona, yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan ve tavşandan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Kurt homurdandı ve zencefilli kurabiye adama koştu ve kaçtı ve olabildiğince hızlı koştu. Onu sadece kurt gördü. Zencefilli kurabiye adam koşuyor ve kocaman bir ayı onunla buluşuyor. Küçük adamı korkmadı ama çoktan yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan ve kurttan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Şiddetli bir ayı ayağını yere vurdu ve peşinden koştu. Ama ayı, zencefilli kurabiye adamına yetişemeyecek kadar yavaştı. Zencefilli kurabiye adam koşar, koşar ve onunla bir tilki karşılaşır. Tilki çok kurnazdı ama küçük adam bunu bilmiyordu. Bu nedenle alışkanlığı dışında yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan, kurttan ve ayıdan çoktan kaçtığını haykırmaya başladı. O da ondan kolayca kaçacak. Tilki sonuna kadar dinledi ve çok yaşlı olduğunu, hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adamına itaat etti ve yeniden övünmeye başladı. Tilki sonuna kadar dinledi ve hala hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama daha da yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adam kabul etti ve sonra Joe sadece tilki ona saldırdığında yeniden başladı ve onu yedi. Ve zencefilli kurabiye adam artık böbürlenmiyor. Küçük bir kasabada oyuncakçı Geppetto yaşıyordu.
Hello.
Ev yapımı ahşap oyuncaklar satarak geçimini sağladı. İşini beğendi. Eski ustanın pişmanlık duyduğu tek şey çocuğu olmamasıydı.
Nice.
Bir gün ormanda yürürken, Geppetto yeni oyuncaklar için mükemmel bir kütük gördü. Kütüğü yanına aldı ve atölyeye getirdi. Yaşlı adam gecikmeden hemen ondan bir oyuncak kesmeye başladı. Ama aniden kütükten ince bir ses duydu. Geppetto ne hayal ettiğini düşündü. Oyuncağı oymaya devam etti ve bir süre sonra sesi tekrar duydu.
Geppetto çok yaşlandığına karar verdi ve tuhaf sesler duymaya başladı. Yaşlı adam çalışmaya devam etti. Önce bebeğin kafasını yaptı. Sonra kollar ve bacaklar belirdi. Geppetto bebeği bitirdi ve onu bir sandalyeye oturttu. Ve arkasını temizlemeye karar verdi. Ve o anda sesi tekrar duydu. Geppetto dondu ve etrafına baktı. Ama odada tahta oyuncak bebek dışında kimse yoktu. Yaşlı adam işine devam etti. Ve aniden bebek sandalyeden fırladı. Geppetto suskun kaldı.
What?
Bebeğinin canlandığını anlayınca ona bir isim vermeye karar verdi. Ve ona Pinokyo adını verdi. Zepeto ve Pinokyo neşeyle birlikte yaşadılar. Oğlunuzu okula gönderme zamanı. Geppetto kötü yaşıyordu ve Pinokyo için okul malzemesi alacak parası yoktu. Ceketini satmaya karar verdi ve parayı çocuğa verdi. Pinokyo parayı aldı ve mutlu bir şekilde okula koştu. Aniden bir kalabalık gördü. Çocuk ne olduğunu anlamak için öne doğru sıkıştı ve önünde kocaman renkli bir çadır gördü. Bir sirkti. Palyaço girişin önünde durdu ve ziyaretçileri havladı. Pinokyo içindekiyle çok ilgilenmeye başladı.
No.
Ama palyaço onu içeri almadı çünkü çocuğun bileti yoktu. Pinokyo cebinden parayı çıkarıp palyaçoya verdi. Çadırın içine giren çocuk, oyuncak bebeklerin sahnede ne kadar komik bir performans sergilendiğini gördü. Aynı zamanda sirk sahibi Pinokyo'yu fark etti. Canlı bir bebek gördüğüne çok sevindi ve Pinokyo'yu performansını almaya karar verdi. Gösteri biter bitmez, sirk sahibi çocuğu yakaladı ve onu bir kafese koydu. Pinokyo, babasına itaat etmediği ve okula gitmediği için çok üzgündü. Gözyaşlarına boğuldu. Ve aniden önünde bir peri belirdi. Pinokyo'nun yaptıklarından büyük pişmanlık duyduğunu gördü ve onu kurtarmaya karar verdi. Peri bir büyü yaptı ve Pinokyo, elinde parayla sokaktaydı. Tekrar okula gitti. Yolda Pinokyo kör bir kedi ve kurnaz bir tilki ile karşılaştı. Çocuğun parası olduğunu öğrendiklerinde, kedi ve tilki almaya karar verdi. Bu paranın okul malzemeleri için yeterli olmadığını ve artırılması gerektiğini söylediler. Bunun için sihirli bir alana para ekmeleri gerekiyor. Yeryüzünden cömert bir parasal hasadın elde edilebileceği bir para ağacı büyümelidir.
Saf Pinokyo dolandırıcılara inandı ve parasını verdi. Çocuk yalnız ve parasız kaldığında, peri yine onun önünde belirdi. Pinokyo periye yalan söyledi ve okul malzemeleri satın aldığını söyledi. Bunu söyler söylemez burnu büyümeye başladı. Pinokyo ne kadar yalan söylerse burnu o kadar uzadı. Çok korkmuştu ve periye tüm gerçeği anlattı. Aynı anda çocuğun burnu normal boyutuna geri döndü. Peri, Pinokyo'nun her hile yaptığında burnunun büyüyeceği konusunda uyardı. Bu sözlerin ardından çocuk, elinde parayla tekrar okula giderken buldu. Aniden, sirk sahibi Pinokyo yolunu kapattı. Çocuğun kaçabildiği ve onu kafese geri koymak istediğine çok kızmıştı. Ancak Pinokyo'yu yakalamak kolay değildi. Tereddüt etmeden suya atladı. Pinokyo tahtadan yapıldı, bu yüzden boğulmadı. Ve akıntı çocuğu ileri taşıdı. Zaten kıyıya yüzerken dev bir balık onu yuttu. Aynı zamanda karada oğlunu aramak için çaresiz olan yaşlı adam Geppetto, suları aramaya karar verdi. Bir balıkçı arkadaşından küçük bir tekne ödünç aldı ve bakmak için yüzdü. Aniden şiddetli bir fırtına başladı. Tekne dalgalarla baş edemedi ve düştü. Yaşlı adam yüzemedi ve bu yüzden boğulmaya başladı. Ve sonra Pinokyo'yu yutan devasa bir balık Zeppetto'yu yuttu. İçeri girdiğinde hemen oğlunu gördü. Babasını gören Pinokyo çok mutlu oldu. İtaat etmediği için çok üzgündü ve o andan itibaren her zaman babasının dediği gibi yapacağına söz verdi. Pinokyo'nun gerçekten üzgün olduğunu gören peri onları kurtarmaya karar verdi. Çocuğu ve yaşlı adamı balığın karnından kurtardı ve kıyıya taşıdı. Pinokyo çok zeki ve itaatkar bir çocuk oldu. Her gün okula gitti ve okuduktan sonra atölyede babasına yardım etti.